Bunun sevgisi burada evet biraz yani
Vahşet, vahşet, vahşet.
Evet.
sevgisinden Allah korusun.
Aa, 3 tane kedim var evde.
Vahşet.
Sevgisinden Allah korusun.
Allah o kedilerin <laughs> benden çektiği.
Biz de küçükken civcivlere yağlı çubuk şeyle
Sevgisi. Eyvah. Eyvah.
horozları kovalardık.
Aman.
<laughs> Yapma.
<laughs>
Evet, o çünkü bağırdığı zaman ürü sesini biliyorsun gırtlaktan değil.
Evet.
Böyle alıyor ya. O çünkü öyle bir şey yaptığın zaman bağırıyor. Evet, herkesin içinde biraz varmış ama ben horozu onu yapardım ama yine evde bir enginar piştiği zaman da oturup ailecek ağlardık.
Eyvah.
Ağlamazsın. Aa! <laughs>
Tabii onu da yaptım yani <laughs> zamanında, yapmadım değil.
<laughs> Ayıp sana be.
<laughs> Evet, şimdi Müslüm abi bir telefonumuz var. Öyle zannediyorum. Alo.
Merhaba Demet ben.
Demet Şener.
Evet. Pardon?
Ben esas pardon. Demet Hanım soyadınız nedir?
Hanedar.
Hanedar.
Evet.
Nereden arıyorsunuz?
İstanbul'dan arıyorum. Kadıköy'e yakın.
Buyurun Demet Hanım, programı izliyorsunuz.
Evet, izliyorum.
Nereden izliyorsunuz? Buyurun. <laughs> Tamam. O zaman sorumuzu alalım. Buyurun Demet Hanım.
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Zeynep Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İlk sorum size, acaba hayatınızda özel biri var mı?
Evet var. <laughs> Çok açığım, çok netim değil mi?
Çok mu özel? Efendim?
Ne oldu? Aldın mı cevabı?
Çok açık ve çok netim.
Evet var. Bu kadar basit. Ben sorayım, devamını getireyim. Kim?
Benim çocukluk aşkım hala devam ediyor.
Hala çocuk mu?
Devam ediyor.
<laughs> Hayır değil.
Peki evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Çocukluk aşkı devam. Büyümüyor. 3 yaşında kalmış o hala.
İlk aşkım mahallede birbirimize ben top oynarken bana aşık oldu.
Var, top
Evet.
Ben futbol oynardım.
oynarken sen. O nasıl bir aşk ya? Hani evcilik oynarken falan da
Ondan sonra çıkmaya başladık ve hala devam ediyor. Allah şükürler.
bozmasın. Kaç sene?
Şöyle yapayım Müslüm abi.
Evlenmeyi düşünüyor musunuz Zeynep Hanım?
Ayıp sana be. Çok teessüf ederim. <laughs> Bak beni görüyor musun? Tahta zannettim.
Abi ne yaptı ya?
Beni tahta mı zannettin?
Hayır şöyle.
Tahtaya vurdu ya.
Hayır nazar değmesin diye Müslüm abiden uğur alayım dedi.
Ha, nazar değmesin diye
Aa canım.
Aman ne kadar fesatsın
Müslüm abiden
Canım.
Beyaz.
uğur alayım diyor. Bak lan
Bak
Evet.
sallıyor vallahi de.
canım. İnşallah mutlu olursun.
Alo.
Amin, amin.
İnşallah mutlu olursun.
Alo.
Alo.
Efendim Demet.
Başka sorun yok Zeynep Hanım. Müslüm Bey'e geçeceğim.
Çok teşekkürler Demetciğim.
Rica ederim, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar tatlım.
Müslüm Bey, gerçekten büyük bir hayran kitleniz var sizin de. Sevdikleriniz gerçekten birer fanatik. Ben şunu öğrenmek istiyorum. Bir filminiz vardı Yunus Bülbül'le. Bir Akıllı Bir Deli adında. Acaba hayranlarınızın bu filme tepkisi ne oldu? Ben bunu merak ediyorum.
Aa. La meteşon elten panamamma.
Nasıl?
<laughs>
Ne dedin abi anlamadım. Ben ne orasını aradım, ne burasını aradım.
Alo, sesiniz çok az geliyor.
Abi Müslüm Baba anlamadığı bir şeye anlamadığı bir şey cevap. Orası dedi ki, Müslüm Baba da Mehmet Paşa, what rano?
Vallahi.
Bu anlaştılar.
Ya var ya.
Sizi tebrik ederim ya. Koca sohbeti şurası anlamadı ya. Bir ikiniz abi vallahi tebrik ederim. <laughs>
Olmaz öyle şey.
Ya ne yapayım o zaman? Sen anladın mı?
Ne güzel Allah.
Allah ya.
Alo.
Canım sevgiler saygılar.
Alo.
Vay be, ulan ne bağlantı oldu be arkadaş. Vallahi tebrik ederim. Biz bağlanamadık arada.
Alo.
Ay gitmemiş Müslüm abi. Şuna birkaç kelime bir şey daha söyle.
Alo dedi.
<laughs>
Teslim.
Ay gözlerinden yaş geldi. <laughs>
Müslüm abi rahatla istersen devam edelim programa abi.
Oh.
Ay.
Yapıyor. Ben onun için senden bir türkü istiyorum. Müslüm Bey'e söylersen çok sevinirim.
Ne? Müslüm abi ne dedi?
Ne dedi Müslüm abi?
Ya bize de anlatırsan sevineceğiz.
Alo.
Ya bir defa söylerim.
Ama ne bileyim. Demet Hanım ya biz hiçbir şey anlamadık bu sohbette ya. Valla bize bir izah ederseniz şunu.
Alo. Ben senden bir türkü istiyorum Beyaz. Duyuyor musun beni?
Efendim.
Ben senden bir türkü istiyorum.
Benden.
Senden bir türkü istiyorum. Kardeşim şundan askerlik yapıyor.
<laughs> Niye yapıyorsun?
Oo her şey iç içe geçti ya ben hiç.
Askerliğini yapan herhalde bir yakını varmış, sizden bir türkü.
Askerliğini yapan yakınınız için bir türkü istiyorsunuz.
Sizden evet.
Yapsın, askerlik güzeldir. Askerlik güzeldir.
Ay kardeşim kendisi.
Askerler bizim canımız. Hayırlı tezkereler diliyorum canım kardeşim. Anlat. Arzu halini. Söyle. <laughs>
Sen ne? Yapsın diyor, askerlik güzeldir. Hoşça kal. Türkü söyleriz bir tane Demetciğim.
Tamam bekliyorum lütfen.
Tamam bekle. Görüşmek üzere.
Tamam bir tane söyleyeyim istersen onun için.
Hadi vallahi bir tane söyle abi.
Ben söyleyeyim.
Allah'ına kurban olayım.
Zaten sorunuzun cevabını verdim. Ne yapayım? Beyaz Bey anlamadı.
Ben sözün cevabını verdim.
Ya şu muhabbetin mağduru ben mi oldum yani şimdi? Olay bana mı kaldı?
Ne yapayım, kime şey yapayım ki?
<laughs> Yo rahat ol, bana şey yap abi, Allah'ını seversen.
Orada olacak. Kime çarpayım ki?
<laughs>
Güzel kardeşim, sana sevgiler sunuyorum, saygılar sunuyorum.